Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize ilk önce selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe, hayırlı uğurlu Perşembe gününüz olur inşallah. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Ve hiç beklemeden konumuza giriyorum. Biliyorsunuz yeni kanun çıktı Türkiye'de. Emekli gurbetçilerimize arabalarını Türkiye'de 4 sene kalabilmesi imkanı var şimdi şu anda. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi bundan evvel Türkiye'ye gitmiş, şöyle söyleyeyim, diyeyim ki 6 aydan beri orada, onun için geçerli mi? 4 sene full hiçbir şey yapmadan kalabilecek mi? Detaylı bu sorulara bu videomda arkadaşlar cevap vereceğiz. Sonuna kadar izleyin, herhangi bir soru kalmasın. O zaman da yorumlarda sormanıza hiç gerek kalmaz. Her şeyi bu videoda öğrenirsiniz. Tabii ki sizler de kanalıma destek olmak istiyorsanız, abone olursanız, videomu emekli arkadaşlarınıza, abilerinize de paylaşırsanız tabii ki onlar da yararlanır, ben de yararlanırım. Ve hemen konuya giriyorum. Başlangıcımız şöyle: emekli gurbetçilere tanınan Türkiye'de 4 yıl araç bırakma hakkında sıkça sorulan sorular. Türkiye'de uzun süre kalan emekli gurbetçilerimize tanınan memlekette 4 yıl araç bırakabilme hakkı ile ilgili sıkça sorulan soruları sizler için derledik. Yurt dışından emekli gurbetçilerin geçici olarak ülkeye getirdikleri yabancı plakalı taşıtların aralıksız olarak 4 yıl Türkiye'de kalabilmelerine olanak sağlayan düzenleme resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Emekli gurbetçiler için tanınan bu hakla ilgili akıllara takılan bazı soruları sizler için bir araya getirdi. Tabii ki bir sürü sorumuz var. Şimdi o sorulara burada cevap veriyoruz. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan 28 Aralık 2023'ten itibaren geçerli olacak şekilde yürürlüğe giren yeni tebliğe göre Türkiye Gümrük Bölgesi dışında yerleşik Türk vatandaşı, çifte vatandaş veya mavi kart sahibi emekliler ile <clears throat> Türkiye'de oturum izni almış emekli yabancılar taşıtlarına verilen sürelerin tamamlanmasından önce başvuru yapmaları halinde kendisi ve aracının yurt dışına çıkmasına gerek kalmadan kalma sürelerini bir defaya mahsus uzatabilecek. Yani o 2 sene geçtikten sonra yurt dışına çıkman artık şart değil. Bunu detaylı şimdi tekrar Açıklayacağız. Yeni düzenleme nasıl işliyor? Yeni düzenleme 2 yıllık dönemler halinde uygulanmakta. Yurt dışında emekli olup ilk kez Türkiye'ye yabancı plakalı araç götüren ve 2 yıl kalma hakkı olan gurbetçilerimiz 2 yıllık süre dolmasına 3 ay kala, bakın 2 yıllık süre dolmasına 3 ay kala gümrük müdürlüklerine başvurarak 2 yıl daha süre alabilecek. Yani o 2 yıl dolmadan gümrük müdürlüğüne gidip uzatma hakkınız var. Bir iki sene daha uzatabilirsiniz. Bu kişilerin araçlarını yurt dışına çıkartıp 185 gün beklemelerine gerek kalmayacak. Eskiden yurt dışına çıkıyordun, 185 gün bekliyordun. Yani 6 ay. <coughs> Yeni düzenlemeden halen Türkiye'de bulunan araç sahipleri de faydalanabilecek. Böylece yurt dışından emekli vatandaşların geçici olarak ülkeye getirdikleri yabancı plakalı taşıtlar toplam 4 yıl 730 artı 730 1460 gün Türkiye'de kalabilecek. 1460 gün Türkiye'de kalabilecek arkadaşlar. Malulen emekliler bu haktan yararlanabiliyor mu? Türkiye'de 4 yıl araç bırakabilme uygulaması, devlet emeklilik yaşına geldiği için emekli olan çalışma üzerinden emekli olan ve malulen emekli olan tüm emekli vatandaşlarımız için geçerli. Türkiye'de bulunduğu süre içerisinde emekli olan gurbetçiler için de geçerli mi? Hali hazırda <coughs> taşıtıyla Türkiye'de bulunurken yurt dışından emeklilik hakkı kazanan gurbetçilerimizin araç kalış süresini uzatabilmeleri için yurt dışına çıkış yapmak zorunda. Bu vatandaşlar taşıtlarıyla en az 185 gün yurt dışında bulunmaları halinde aracını 4 yıl Türkiye'de bırakabilmeye hak kazanacak. Örnek. Şimdi arkadaşlar burada bir örnek verildi. Buna çok dikkat edin. 10.01 yani 10 Ocak 2022 tarihinde taşıtıyla Türkiye'ye gelen kişinin taşıtına süre sonu 9 Ocak 2024 olmak üzere 730 gün süre verilmiştir. 2022'de gidiyor. Kişi 4 Haziran 2023 tarihinde yurt dışından emeklilik hakkı kazanmıştır. Yani geçen sene. Kişinin taşıtını süre sonu olan 9 Ocak 2024 tarihine kadar yurt dışı etmesi gerekir ve yeniden Türkiye'ye taşıt getirebilmek için en az 185 gün süreyle fiilen yurt dışında bulunması gerektiğinden 14 Temmuz 2024 tarihinden önce Türkiye'ye taşıt getiremez.
Yani ne olmuş oluyor? Bu 9 Ocak 2024'ten 14 Temmuz 2024'e kadar taşıt getiremez. 4 yıllık hak tek seferlik mi? Yani bir kere için geçerli mi? Bunu da burada cevaplıyoruz. Hayır. Ancak yeni düzenlemeye göre daha önceden bu uygulamadan yararlanan emekli gurbetçilerimiz için 185 gün şartı geçerli. Başka bir deyişle Türkiye'de 4 yıl araç bırakabilme hakkından yararlanarak taşıdığını toplam 2 + 2 yıl Türkiye'de bulundurduktan sonra yurt dışına çıkaran emekli gurbetçilerimiz taşıtlarıyla en az 185 gün yurt dışında bulunmaları halinde, yani 6 ay yurt dışında kalması lazım. Yeniden Türkiye'ye 2 + 2 yıl süreliğine taşıt getirebilmekte. Yani 2 + 2, gene o 2 seneye 3 ay kaldı mı Gümrük Müdürlüğü'nden tekrar uzatıyorsunuz ve 2 sene daha uzatıyorlar. Yani 4 sene daha kalma hakkı kazanıyorsunuz. Uzatma 4 yıl için geçerli. Uzatma 4 yıl için mi geçerli? Bakın. Bazı arkadaşlar belki yanlış anlayabilir. Ya 2 sene sonra uzattığınız zaman 4 sene değil 2 sene geçerli. Hayır nokta. Yeni düzenleme 2 yıllık dönemler halinde uygulanmakta. 2 yıllık, 2 senelik. Bu nedenle araç kalış süresini 4 yıla kadar uzatan ve daha sonra tekrar Türkiye'ye araç götüren gurbetçilerimiz ilk etapta 2 yıl ve bu sürenin bitmesine yakın tekrar 2 yıl uzatma yapabilecek. <clears throat> Türkiye'ye giriş yaptığınız zaman otomatikmen 4 sene geçerli değil, 2 sene geçerli. 2 seneye az kala, 3 ay kala filan Gümrük Müdürlüğü'nden tekrar <clears throat> elinizdeki evraklarla 2 sene uzatabileceksiniz. Bakın bu çok mühim bir nokta. Burada bir hata yapmayın, başınız ağrımasın. Türkiye'ye götürülen yabancı plakalı araçlarla ilgili bilgilerin yer aldığı TC Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan 2024 yılına ait yabancı plakalı kara taşıtları için yolcu rehberine buradan ulaşabilirsiniz. Yabancı plakalı kara taşıtları için yolcu rehberi çizgi 2024. <coughs> Tekrarlıyorum arkadaşlar. Yabancı plakalı kara taşıtları için yolcu rehberi 2024. Buradan da o rehberden de bakabilirsiniz. Bu rehberi benim linkimde de sayfaların yazdığı açıklama yerinde yazdığı yerde linki de var. Cep rehberini cebinize, telefonunuza indirirseniz orada öbür kanun kurallar da yazıyor. Mesela diyorum, bakın Türkiye'ye ne kadar kahve götürebilirim, çikolata götürebilirim, Türkiye'ye nasıl araba götürebilirim, temelli ne kadar vergisi vardır. Efendime söyleyeyim, Türkiye'ye nasıl jeneratör götürebilirim, vergisi ne kadardır. Hepsi o cep rehberinde yazıyor. O cep rehberinde tabii ki cebinize indirebilirsiniz. Bütün sorularınıza da orada cevap var. Şimdi bu emekli gurbetçilerimize tanınan hakkı öğrendiniz. Detaylı bilgiler bunlar. Bundan ötesi berisi yok. Yani ben şöyle yaparsam olur mu olur mu yok. Arkadaşlar bunlar kanunen böyle olması lazım. Başka türlü olmuyor. Videom inşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like verirseniz, sizler de bu konuda ne düşünüyorsunuz bana da yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinize tekrar İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.